Şu nasıl?
Yok, kulağı uyu bozuk.
Hı.
Kulaklarının arkasında oyma.
Yani biz dememize gerek yok. Bir şeye yaramaz o. Ha Allah'a şükür. Borcumuzu kapatıyoruz o yani. Hiç karımız küllüğümüz yok vallahi.
Vallahi abi başına geçsin o zaman. Birinci ayın sonunda diyelim şöyle. Yılbaşına geçsin, yılbaşı ters gelir. Ödemeye ters gelir.
Hadi bir ay öyle daha.
Yes, şöyle bakalım evet. Ne ben sıkacağım ne sen.
Kurban 10 lira abi.
De şey yapalım.
Kurban 10 lira.
Kurban ne kadar derim ben de besleyen birer birer şeyden. Vallahi öbür koyundan zarar ettim. Bundan ekmek verdir de. Vallahi zarar ettim, billahi zarar ettim. Bak daha ana parasını çıkaramadım koyunun.
Ya etmeye gerek yok abi. Ya Allah Allah. Keşke şey etmesin. Ben Daniye dedik ki 200 bin lira desek acaba 170 mi desek derken <laughs> verdim de kurbanın 2 ay sonra 140'a verdim.
Ya, onu verdim kaldı mı? Tamam. Gördün mü?
40 kişiye çektim böyle böyle
Vallahi 100 kişiye dedim sen
Ya.
vallahi diyen olmadı.
deme.
Abi bir
Bir kişi de
Ya gitti birden işte
5
gözüne kaçtı.
çok verdik.
deriz dedik. 160 değerdi. 5 tane kırdı.
160.
Vallahi uğrayan olmadı. Bir tane koyunla değiştik dana.
Evet birden çöktü abi.
Vallahi aynı.
Atı bir de ben arabaya atayım gidelim dedim. Şey dersen bakarız Allah vermeyeceksin.
Yok bakılacak mı 150?
Evet, hayırlı olsun diyorum.
Yok. Ya olmaz.
Bir şey diyeceğim lan.
Ya demeye gerek yok. Olacağı dedim ben. 150 lira.
Ulan şunu 10 liranın uçu değişmedi şunu hala.
19 lira. Değişmem ben. Lan ne değişiyor?
Vallahi seni her yerde vallahi yerde takdir edeceğim.
Siz benimle değişirsiniz ya 10 liraya.
Yok vallahi değil. Ulan
Ulan
Sen
biz seninle
Dursun'um, bunun ekmeği
benimle değişin ya.
değişmedi.
yok lan.
Senin kendi malın biz üstünü arayacağız.
Ekmeği olsa vallahi kolun koparım Dursun ben senin.
Ha eğer şu koyunlar şey der vallahi 2000 etmiyor.
Ekmek ver. Öbür 70 koyunu aldım.
Vallahi zarar ettik ha.
Daha
440 bin lira vallahi zarar kar şey.
Yok yok.
vallahi da billahi de daha ana parasını çıkarmadım. Dursun senin koyunun.
Ya olabilir ha.
Koyun bitti, ana parasını bulamadım. Vallahi bulamadım. 20 yedeklerin dedin ya demin.
O yok yani. Bana koyun kalmadı ya.
Ya, bittiyse öyleyse ben sana bir tane atıvereyim pazardan sonra kalmadıysa.
Arkasını dönecek koyun kalmadı lan.
Ağa hem 20 yedeklerin diyorsun hem dönüyorum şey yapıyor. At oradan bir koy 20 yedekle.
Yok olmaz abi.
Bir dakika lan. Bir dakika yine ben bir şey diyeceğim ha Dursun'a kalmış.
Hayır <laughs> bir şey diyorsun da vallahi
Dursun'a kalmış. Dur amca.
Yok.
Amına koyayım 5-10 lira vallahi.
bağırın da aynı ettin. Bir şey diyeceğim diyeceğim.
Ya olmaz. Şey, konuş durma olmaz.
Bak hele daha adam şey etme. Lan abi bir şey diyeceğim lan.
Ya ben dedim bitti.
Yo yo.
Bitti o.
Burası şimdi ikinizin arasında 10 lira mı var? Burası 20 oldu mu 145 alır mı sen?
Nasıl ya?
20 koyunu 145 alır mı?
O zaman 7,5'a geliyor benim.
Geçiyor. Abi olur mu? Ha buna ne diyen
<laughs> Olmaz bu alaya.
Aynı geliyor. Bir koyunu atınca ne diyor
Allah Allah.
Gel olmaz o.
Dursun? İşin şeyde 19 olsun ben neyin 20 attılar. Aynı bizim götümüze gitti. Şeyini sen ne? 5 daha 5 daha. Aynı lafı diyor diyor.
Başka bir şey demiyoruz ki.
Vallahi bak bağırında aynı etti. Bu başımı tutuverdi. Vallahi da ana parasını bulmadım.
He.
Billahi de ana parasını bulmadım daha. 30 lira zararım var koyundan.
Lan 8 lira mal al. 8 lira, 8 lira lan.
Vallahi daha 30 lira zararım var koyundan.
8 lira mal. 8 liradan mal zarar mı eder? Nasıl esnafsın sen? Nasıl cambazsın ya?
Vallahi
15 lira.
İyi mi?
Ne diyorum 5 verdin daha ne isteyen ben.
Yenisi ya ne var?
Ben 11 liraya bir koç getirdim.
Ya ben 11, 12, 13 koyun yani ev koyunlar olsa sizin koyunlar olsa adamlar havada kapacak ya.
Vallahi aklın hayalin durur. Keşke getiriverdin havada kaptıraydın.
Yok ulan abi diğerine vallahi ben sana paça paça 500
Ya
Koyun durudu.
bin lira veririm.
ben bir sonra bizim köylerde de 13 lira uçuruyor dedi Ali abi senin koyunları
Ne
Yok
dediler.
uçuracak ya vallahi hepsi.
ya bu vallahi.
O zaman müşteri getirdim size.
Vallahi keşke getireydin de.
Benim kısır koyun kalmadı. Ya.
Ne diyeyim ben abi? Şimdi ne yapacağım?
Ya şimdi koyun değil satan o koyunu.
Ne? Ya pazardaydım ya.
İstediğin adama.
İki koyun aldım dün 5,5'a verdim. Hem de eşeklerdi kalanlar. İkinci kuzuluydu götürdüm o kalan.
Ha şurada 5 lira 3 lira vallahi mal kalmaz. Vallahi da kalmaz billahi da.
Almaz işte ben dedim 5 lira, 5 lira
Ulan arkadaşım.
Hayırlı olsun lan.
düştüm, 5 lira düştüm, düştüm ya.
Şimdi bak bu kendi malın değil mi? Allah daha çok versin.
Ulan ben seni zurfa oturan bir dilim ekmek var la.
Ha bu senin zufuna oturmuş bir dilim ekmek.
Biz zurfa götürüyorum ya.
Ali
Ya 5 lira benim de işim o.
Ulan arkadaşım ne 5 lira?
hayırlı olsun diye vallahi atar gider.
5 lira lan 5 lira benim de işim o.
Ulan vallahi belki de 10 lira zarar edeceğim, belki 10 lira yiyeceğim, belki 10 lira zarar edeceğim. Hepsi buradan senin koyundan alacak.
Ulan hayırlı olsun de lan dursun halen.
Ya 10 lira kar verir, ya 10 lira zarar verir.
Ha kuzunla da ben vallahi bunun dalına bindireceğim. Sözüm söz. Öyle niyetim varsa vallahi sana 10 bin lira vereceğim.
Allah Allah. Mübarek ezan okunuyor şurada yani. Güle güle hayırlı olsun diye.
Yok abi olmaz ya.
Dursun 5 lirayı bizden şey etme.
Ya sen yapacaksan ya 5 lira şey yap.
Ulan onu ben alacağım lan.
Her zaman ya yarım kuzu satacağız, koyun satacağız yani bir.
Ulan o 5 lirayı ben alacağım lan. Ben alacağım lan o 5 lirayı.
Ya al yani 10 lira al, 15 lira al, o senin bileceğin iş o.
Alabilirsen. O 5 lirayı alabilirsen ben alacağım lan.
Ya al alma ben karışmam abi sen.
Allah Allah.
İster bedava ver. Ben bilmem onu.
Ulan bedava iyi diyorsun. Bedava ver tabii.
Ya ben bilmem onu. <laughs> Yani bu kapıdan çıktı mı benim iş biter.
Hayırlı olsun dedi. Hayırlı olsun dedi.
Olacak o.
Bu 140 diyorum da sakatlatıyor. Yoksa diyorum.
Hayırlı olsun de lan.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun de.
Allah Allah.
Hayırlı olsun çek.
Onu da atıyor madem 140 diyorum hadi.
Bu kadar açılıyor ya.
Tamam.
Dur koyun gibisin. Koyun götürüyor mu? Şu koyunu gireydi. Gir abi.
Atıveririz içine.
Kes kes.
İçine atıvermiyor musun?
Çıkıyor ya.
Ya öyle oldu ya lan.
Üç çıkıyor.
Dur altına eğiliyorum ben sana verme.
Tamam abi. Zaten sağ sağ önüne. Tamam. Az gel gay. Azıcık gel. Tamam tamam tamam. Tamam yeter ama tamam.
Durun ben bu yana durun. Siz bu yana durun. Ali abi sen de gel. Onu yalnız bir koyunlar bir görsün.
Tamam. Sen orada duracaksın. Tamam. Sür, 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 sür. Hayır. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Dursun sen yanında dursan laf tutsana çocuk o yanında dursa da.
Dur. Ya kaçırdır diye ya çocuk.
Neyse.
Kaldı mı abi? Dur abi. Ha burası yok.
Doldur geriye varayım.
Orayı ayarlarız.
Şunu doldur ya. Boş mu doldur?
Uyudan. 10 bin lira desem şimdi ağlamaya bak.
Ne ya? Nasıl giderim ben? Param mı? Şey var işte.
Bu inşallah ha.
Tamam abi Allah'a ısmarladık hadi.
Hadi güle güle.